Resimler çiziyoruz, boyuyoruz ama yorum almadığımız sürece nasıl kendimizi geliştirebiliriz ki, değil mi? İşte tam da bu yüzden bugün eserlerinizi yorumlamaya karar verdim. Tabii ki nacizane önerilerimi dikkate almak size kalmış. Bunun gibi ya da bunun gibi çizimlerimin hepsinin tam zamanlı anlatımlı ders videolarına ulaşmak isterseniz adres patreon nokta com slash ece gurler ve bununla ilgili daha fazla bilgiyi tabii ki web sitemde bulabilirsiniz. t r nokta ece gurler nokta com. Kanalıma üye olarak desteğinizi gösterirseniz çok sevinirim. Tabii bu videoyu da eğer beğenirseniz beğendi tuşuna basmayı unutmayın. Ve hazırsak hadi bakalım yorumlayalım.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Evet, başlıyoruz. Şimdi ben size öncelikle en sevdiğim yönlerinden bahsedeceğim. Çok beğendiğim yönlerini belirteceğim. Daha sonra da eğer ben bunu çizseydim nasıl farklı yapardım, nelere daha çok dikkat ederdim onları söyleyeceğim. Şimdi öncelikle bu resme baktığımızda, bu arada Instagram görüyorsunuz, adresini burada görebilirsiniz. Bu resimde ben mesela saçları, e, sakalları çok beğendim. Çünkü sakal ve saç çizimi çok zordur. Gerçekten yönlerini, yani bu saçların gelişme yönünü, sakalın büyüme yönünü çok güzel e, aslında belirtmiş bu arkadaşımız. Kıyafet çizmek de çok zordur. Kıyafetin gölgelendirmesi de oldukça yerinde. Genellikle eğer mesela gözler veya burun herhangi bir şekilde oran orantıda bir sorun yaşıyor mu yaşamıyor mu diye bakarken bir düz çizgi çizerim ben. İki gözün birbirine bir şekilde eğer açı yoksa, düz bir şekilde bakılıyorsa kameraya, aynı çizgi itibariyle olması gerekiyor. Bu da gayet düz bir fotoğraf. Yani kameranın içine bakıyor Oktay Kaynarca. Burada da yalnız mesela çizime baktığımızda sanki bu solda kalan gözün birazcık daha yukarıda çizildiğini görüyoruz. Bu taraftaki yanakta da birazcık daha e, tombiş görünmüş Oktay Kaynarca. Birazcık daha kesebiliriz o e, sakalları. Biraz tıraş edelim diyorum kısacası. Böylelikle daha e, dar bir çene yapısına sahip olacaktır. Profil fotoğrafında çünkü biraz öyle gibi. Bir başka bahsetmek istediğim konu, mesela kıyafette e, bir çizgi çizdim görüyorsunuz. O kıyafetin orasına bir gölge atmanızı tavsiye edeceğim. İlk attığınız o yukarıdaki gölge kadar kalın değil belki ama düşünün, şöyle bir çıkıntı düşünün, değil mi? Kat düşünün kıyafette. Katın en üst kısmı tabii ki beyaz ya da daha çok ışığı yansıttığı için daha parlak olacak ama bir değil iki yanı var bu e, derinleşen yerin, değil mi? Aşağı indiği yerin. O yüzden orayı da unutmamak gerekiyor. Sadece ufak bir hatırlatma.
Şimdi tamam, gölgelendirmeniz çok güzel dedim, koyuya gitmekten korkmamışsınız dedim ama mesela şöyle şeyler var. Koyulukları da eşleştirmemiz lazım. Karanlık noktaları da eşleştirmemiz lazım. Şurada mavi oklarla göstermiş olduğum yerler aslında eşit derecede siyah. Değil mi? Hani eşit derecede karanlığa sahip. Ama sizin resminizde belirli yerlere baktığımda bunlar eşit şekilde görünmüyorlar. Özellikle şu üç noktaya baktığınız zaman bunların aslında aynı renk olması gerekiyor ama bakalım aynı renkler mi? Gördüğünüz gibi tonları farklı. Bunları aynı koyulukta yaparsanız resminiz çok daha iyi olacaktır. Zıttını çok daha güzel yansıtacaktır. İkinci resmimize geldik. Bir kuru boya çalışması bu. Çok da tatlı bir köpek. Çok çok başarılı bir çalışma. Gerçekten tüyleri öbek öbek çizilmesi, gerçekçi bir şekilde tüylere farklı renkler verilmiş. Daha sonra mesela renk seçimleri çok yerinde, çok güzel bir çizim olmuş gerçekten. Burun da çok güzel olmuş. O siyah noktaların arasına başka renkler de konulmuş. Çok fazla bastırılmamış vesaire. Büyük bir emek harcanmış bu resimde. Farklı olarak yapabileceğim tek şey mesela burada kıyafette gördüğünüz o gölgelendirmeleri ben siyahla yapmazdım. Burada sepya ya da siyahla yapılmış. Birazcık daha açık bir kahverengi tonu seçebilirdim. Sepya gibi, çünkü kırmızıya da çalıyor. O çok daha doğal bir görünüm sağlayabilirdi. Bir de eğer hatırlıyorsanız köpeklere özellikle tüy hissi vermek için ya da saçlarımıza daha gerçekçi bir his vermek için maket bıçağıyla hafif boyayı kaldırma metodumuz da var. Harry Potter videosundan hatırlıyorsunuzdur belki, eğer hatırlamıyorsanız hemen göstereyim. Bir başka kullandığım teknik de maket bıçağı. Maket bıçağıyla saçların arasından tel tel gördüğünüz gibi boyayı kaldırarak çizim yapabiliyoruz. İşte bunun gibi bir yöntem bu tüyleri birazcık daha gerçekçi kılabilirdi ama böyle de çok güzel. Yine bir karakalem çalışması gerçekten çok başarılı. Özellikle yine söyleyeceğim, kaşlar, saçlar ve sakallar çok yerinde, çok güzel yapılmış. Genel anlamda çok yeteneklisiniz. Kaleme hakimiyetiniz çok iyi. Sadece gölgelendirmelerde birkaç yorumum olacak ve bir takım oran orantı sorunları var. Onlardan bahsedeceğim sadece. Şimdi eğer dikkat ederseniz referans foto tam kameraya bakıyor ama sizin çiziminiz birazcık sola bakıyor gibi. Peki bu neden oluyor diye sorarsanız aslında bu göz bebeğinin göz beyazındaki yeriyle alakalı. Şimdi bu çizimde bakıyorum, en başta daha uzun bir aralık var. Ama asıl resme baktığınızda bunun tam tersi. İkinci bir yorumumda burnun büyüklüğüyle alakalı, sanki çiziminizde birazcık burun küçük kalmış. Bunu anlayabilmenin en güzel yolu da şu gözlerin bittiği noktalardan aşağıya dik çizgiler indirmek. Mesela ben referans fotoğrafta bunu yaptığım zaman görüyorum ki biraz burun deliklerinin bu dışı dışarıda kalıyor. Sizinkinde ise tamamıyla içeride. Bu da biraz burnu küçük çizdiğinizi gösteriyor. Şimdi gölgelendirmeye gelirsek ilk başta yaptığım yoruma çok benzer bir yorum yapacağım. Karanlık gölgelerin de belirli şekilde eşitlenmesi gerekiyor. Yani mesela şu boynun altındaki Gölge başka yerde aslında yok. Ben bir bakıyorum resme, bir daha var mı yok mu? En karanlık yer gerçekten boynun altında gördüğünüz gibi. Ama sizin gölgelendirme tekniğiniz biraz eşitlemiş her şeyi. Yani buradaki gölgeyle mesela buradaki gölgeyi aynı koyulukta yapmışsınız. Kulağın sanki birazcık e, yapısının üzerinden kontürleme gidilmiş, çerçevelenmiş gibi çok siyah böyle bastırılmış çizgiler görüyorum. Onları yapmamaya çalışın çünkü gerçekçilikten alıyor maalesef. Mesela bunu dudak etrafında yapmamışsınız. Gayet güzel tonlamalarla geçiş yapmışsınız. O yüzden çok güzel olmuş orası. Aynı onun gibi kulakta da gölge geçişleri yaparak bunu sağlayabilirsiniz. Tonlama farklılıklarıyla yaparsanız çok daha güzel olur bence. Burada beyazla gösterdiğim yerlerde birazcık aydınlatılma istiyor. Belki silginizde, belki beyaz kömür kaleminizde ne tercih ederseniz orayı birazcık daha aydınlatırsanız çok daha güzel olur bence. Son olarak da bu dediğim o kontürleme, çerçeveleme dediğim e, kalemi bastırarak çizdiğimiz yerler var ya, onu kıyafette çok yapmışsınız. Kıyafette genellikle çok özen gösterilmiyor. Ben bakıyorum kara kalemlerde ama göstermemiz gerekiyor. Çünkü kıyafet de portrenin bir parçası. Burada da yine tonlama farklılığı yaratarak, birazcık daha özen göstererek, çok bastırmaktan az bastırmaya doğru giderek yaratabiliriz. Bence daha gerçekçi bir etki. Şimdi sıra geldi buna. Çok güzel bir e, kuru pastel portresi. Gerçekten kuru pastelin bu yağlı boyamsı hissi, böyle e, rüyamsı hissi benim çok hoşuma gidiyor. Çok çok yetenekli bir arkadaşımız. Gölgelendirmeler inanılmaz yerinde. Renk seçimi harika. Oran orantı çok yerinde. Benim tek burada tavsiye edebileceğim aslında iki şey var. Birincisi kağıt seçimi. Gördüğünüz gibi kağıt çok pütürlü. Eğer gerçekçi bir resim yapmaya çalışıyorsak, portre yapmaya çalışıyorsak daha az pütürlü, daha az dokulu bir pastel e, kağıdı önerebilirim. Mesela tabii bunu araştırıp bulmanız gerekiyor. Benim kullandığım Clairefontaine'in e, kağıdı gerçekten az pütürlü ama illa o marka olması gerekmiyor. Başka markaları da kullanabilirsiniz. Ama tabii ki ne oluyor? Pütür azaldıkça fiyat artıyor. Onu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ama onun dışında detayları vermekte zorlanmışsınız tabii ki. Mesela kirpikler, kaşlardaki detaylar, saçlardaki kıvrımlar, kulak içerisindeki o çizgiler, dişler. Bunları verememenizin nedeni o çubuk pastellerle bunu yapamıyor olmanız. Size pastel kalemleri öneriyorum. Gerçekten bu ince detayları yapmanızda çok çok yardımcı. Ben Carbotello'nun, Stabilo'nun Carbotello'sunu kullanıyorum ama her marka olur. Siz yeter ki o detayları birazcık daha pastel kalemle çalışın. Bence inanılmaz bir pastel sanatçısı olacaksınız siz.
Demedi demeyin, buraya yazıyorum. <laughs> Şimdi Yılmaz Güneş kardeşimiz bu resmi atıp bize demiş ki problem bulun. Bence çok soğuk, sıcak bir gün çizseydiniz çok daha iyi olabilirdi. Kar yağma açısı niye böyle gelmiş de böyle gelmemiş mesela? Bu açıdan variller dolu mu boş mu pek belli olmuyor. Bence birazcık daha belli edebilirdiniz. Tabii ki şaka yapıyorum. <laughs> Harika bir resim. Ben bir sorun bulamadım arkadaşlar. Siz bulduysanız bana da haber verin. Yılmaz Güneş Art, özür diliyorum. Muhtemelen benden çok güzel <laughs> geri bildirimler bekliyordun ama kusursuz. Gelelim Diva'ya, Beyoncé. Şimdi çok güzel bir portre bu. İnanılmaz güzel tonlamalar var. Renk seçimleri harika. Farklı farklı renkler kullanılmış. Onun dışında gerçekçiliği yakalanmış. Çok yumuşak geçişler bunlar. Hiç sert geçişler değil. Belli ki bu arkadaşımız gayet güzel kullanmayı öğrenmiş. Kuru boyayı bayağıdır yapıyor ya da yeni öğrendiyse çok çabuk geliştirmiş. Ben tebrik ediyorum kendisine. İlk önerim göz beyazı içerisindeki o farklı renkler. Hangileri mi? Büyütüp bakalım. Ay. İşte böyle arkadaşlar. <laughs> Şimdi buradaki hafif kırmızılıkları, pembelikleri ya da grilikleri birazcık daha katabilsek çok daha güzel, çok daha gerçekçi olabilir. Tamam, yeter. Tıpkı kara kalemde de önerdiğim gibi bu dediğim gibi o kalın kalem darbelerini yapmamaya çalışalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Burada bir, tabii ki burnun çizgisi gayet belirgin normal referans fotoğrafa da baktığınızda ama orada aslında bir göremediğimiz, çıplak gözle görünmeyen geçişler var. Bu geçişleri kaleminizle yaparsanız çok baskıdan az baskıya gidecek şekilde hem bu tarafına hem bu tarafına o burun çizgisinin güzel geçişler yaparsanız çok daha gerçekçi olacaktır. Böyle birazcık daha animemsi bir hale geliyor. Gerçekçiliğinden alabiliyor. Aynı şey dudak etrafında da var. Yani şimdi normalde ben bunu referans fotoğrafını görmeseydim dudak kalemi çekmiş Beyoncé diyebilirdim, geçebilirdim. Ama referans fotoğrafı görüyorum, öyle bir çizgi yok. Hani bazen beynimiz bize şey oynar, oyun oynar. Hani tamamlar, böyle eksiği tamamlar, biz fark etmeyiz bile. Ben oraya niye o çizgiyi çizdim falan diye. Bu da biraz öyle olmuş gibi. Onu çizgi çizmeden yine ton farklılıkları, renk farklılıkları yaratarak daha çok kuru boyada başarabilirsiniz bence. Çok daha doğal bir görünüm olacaktır. Bir de dudaklarda bu parlayan yerler var. Belli ki parlatıcı sürmüş Beyoncé ablamız. Oralara eğer mesela beyaz jel penle yaparsanız çok daha parlak, çok daha güzel görünecektir bence. Şimdi burada bu kürek kemiği biraz fazla çıkıp görünmüş. Bunun nedeni de etrafındaki gölgeyi biraz normalden daha koyu yapmış olmanızdan kaynaklı. Zıtlık çok. Zıtlığı çok yarattıkça oradaki çıkıntı da yükselecektir. Ee, o yüzden mesela gölgenizi birazcık daha az Koyu kahverengiden yana kullansaydınız belki daha az çıkık görünebilirdi orası. Çok büyük bir problem mi? Değil ama dediğim gibi ben burada nacizane önerilerimi veriyorum sizlere. Kabul edip etmemek size kalmış. Şimdi saçlar konusunda da bir önerim olacak. Bu resimlerde çok sık gördüğüm bir şey. Problem mi? Hayır. Bu şekilde de bırakabilirsiniz ama daha gerçekçi yapabilirsiniz. Bakın şunlar aynı mı sizce? Gördünüz mü? Birazcık daha gerçekçi yapabiliriz. Peki nasıl dersiniz? Biraz daha kat vermeniz gerekebilir. Burada sanki kat verilmiş ama üzerinden de yayılmış gibi görünüyor. Yayıldıktan sonra üzerine mutlaka kat verin. Mümkün oldu, biliyorum çok zaman alıyor bu arada. Kesinlikle size, sizi anlıyorum. Acınızı <laughs> anlıyorum. Ama oraya kat vermezseniz gerçekçiliğinden alıyor maalesef. Kat verdikten sonra da yine o maket bıçağımızla kağıdı tabii ki yırtmadan güzelce bir şekilde o boyaları da sıyırarak çok güzel bir saç etkisi yaratabiliriz. Dediğim gibi çok güzel portreniz. Aynen devam. Gelelim Karakalem Yasin Official'ın resmine. Gördüğünüz gibi çok güzel bir resim. Oran orantı süper. Çok güzel bir şekilde her şey yerli yerinde kullanılmış. Resminize baktığımda çok güzel olmasının yanında gözüme ilk çarpan üst dudağın biraz kalın yapılmış olması sizde. Onun dışında hiçbir oran orantı gerçekten problemi görmüyorum. Bu arada kulaktan da bahsetmek istiyorum. Bazen beynimiz şöyle şeyler yapıyor. Ya bilmiyorum size yapıyor mu? Bana kesinlikle yapıyor. Resim yaparken sevmediğim yerler varsa işte burundu, kulaktı, kıyafetti, saçtı. Oralara sıkılıyoruz ya da yapmak istemiyoruz ya da es geçiyoruz ve onu orada bırakıyoruz. Bazen de mesela önemsemiyoruz. Bazı insanlar mesela kirpik yapmayı unutur hep. Kulağın yapısını yapabilmemiz için yine bu tonlamalarla belki de grafit kaleminizle gidebilir ya da kömür kaleminize e, fırçanızı batırıp yapabilirsiniz. Ama oraya birkaç iş daha gerekiyor bence. Dudaklarda genellikle üst dudak daha koyu, alt dudak daha açık renk olur. Oraya güneş daha çok vurur. Şimdi buraya baktığınızda alt dudağa görüyorsunuz. Tabii ki orada aydınlık yerler var ve bunu silgiyle çok çok güzel vermişsiniz. Ama mesela direkt öğrenilmiş bir paternle gitmeyin. Gerçekten orada ne varsa onu çizmeye çalışın. Çünkü ben referans fotoğrafta daha noktasal mesela aydınlık yerler görüyorum. Siz daha çizgisel yapmışsınız. Bazen öğrenilmiş şekilde gidiyoruz. Çünkü çizgisel daha çoktur değil mi? Dudak çizgileri. Ama noktasallık da oluyor ışığın açısına göre. Bunu sadece dikkatinizi çekmek istedim. Yoksa normalde sizin yaptığınız da çok güzel. Onun dışında bence resminizde en çok üzerine çalışmanız, geliştirmeniz gereken şey ara tonlar.
Bilmiyorum resmin ışığından mı kaynaklı? Çünkü biliyorsunuz resmi çekerken açıdan da ışıktan da çok değişik şeyler <laughs> çıkabiliyor ortaya ama ara tonlar biraz yok gibi görünüyor burada. Ara tonlar çok önemli arkadaşlar. Çünkü mimikler ancak o şekilde kendini gösteriyor portrede ve gerçekçiliği o şekilde yakalayabiliyoruz. Gölgeler önemli, ara tonlar önemli ve aydınlık yerler önemli. Şimdi mesela nereden bahsediyorum? Hep beraber bir bakalım. Mesela buradaki ara tonların birazcık daha koyu olması lazım. Buradaki gölge sanki unutulmuş birazcık. Baktığınızda boyun aslında en az yanak kadar karanlık. Onu da vermek lazım. Bu yanaktaki koyuluk çeneye kadar iniyor aslında. O da sizin çiziminizde pek görünmüyor. Göz altlarındaki o çizgileri yapmışsınız ama birazcık daha belirginleştirmek gerekiyor gibi. Alında da yine belirli bir gölge var. Onu da yaparsanız resminiz bence çok güzel bir boyut kazanacak. Tekrar tebrik ediyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bana çok eserini gönderen oldu. Yalnız tabii ki zaman kısıtlaması dolayısıyla hepsinin üzerinden geçemiyorum. Ama hepsini yapacağım. Bana eğer gönderdiyseniz mutlaka ben onu yorumlayacağım. Ama ne zaman işte buna bakıp göreceğiz. Benim birazcık zaman ayarlamam gerekiyor. Sizlere de bunu haber vereceğim. Kesinlikle benden haber bekleyin. Instagram'ımı, YouTube'umu takip etmeye devam edin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Uzun ders videolarımı istiyorsanız adresim patreon nokta com slash ece gurler. Resim ve sevgiyle kalın.